Herkese merhabalar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta menfur e, terör saldırısı nedeniyle e, videoyu yükleyemedim. Ertesi gün de çektiğim videoyu e, yükledim. Kısa kısa piyasa başlıklarını orada e, ifade etmeye çalışmıştım. Aslında o başlıkları takip ettiyseniz genelde piyasa bu hafta e, o çerçevede e, ilerledi. E, ve açıkçası sakin bir haftaydı. Bazı hisseler tabii aşırı primli olduğu için borsa tarafında e, son bir iki gün taban oldu. E, şimdi bu tarz şeylerde tabii borsanın e, fırsatları olduğu kadar e, ve doğru yatırım kültürüyle ve farkındalıkla hareket edildiğinde doğru şekilde e, kazanç elde edilebildiği kadar e, riskleri de var. E, şunu diyebilirsiniz, ne kadar yüksek risk alırsak o kadar yüksek ödül oluyor diyebilirsiniz. Ki trend yukarı olduğunda bazı riskler gerçekten e, ödülü çok yüksek oluyor. Bazı hisseler çok aşırı e, primleniyor. Ama bu aşırı primli hisselerden, yani bu yüksek süratle giden trenden doğru durakta inemezseniz eğer e, bir süre bu yolculukta mahsur kalıyorsunuz e, diyelim. E, şimdi borsayla başladık. Borsayla devam edelim istiyorum. E, haftalık e, özellikle dolar bazlı grafik e, işte ekranlarınıza şimdi geliyor. Şimdi bu dolar bazlı grafiğe baktığımızda gerçekten e, ben çok pozitif e, görüyorum borsayı önümüzdeki dönem. Bu hafta bir iki hafta düzeltme olabilir. E, önceki iki hafta da düzeltme bekliyorduk ama düzeltmeyi yapmadılar. Bu hafta e, bıraktıkları mum, e, Shooting Star bir mum bıraktılar. E, belki bir geri dönüş e, aslında tabii mumu bu. E, belki düzeltme olabilir. İşte bir e, harekattan da bahsediliyor. Dün itibariyle bir e, sınır ötesi harekat da başladı. Bunun ileride kara ayağı da olabileceği söyleniyor. E, dolayısıyla şimdilik hava harekatı olarak devam ediyor. E, bu harekatın seyrine göre buradaki efendime söyleyeyim işte e, diğer e, başta Amerika olmak üzere e, oradaki tepkilere göre e, bunu gerekçe göstererek borsada bir düzeltme olabilir. Ama onun haricinde ben gördüğüm kadarıyla orta vade e, görünüm pozitif olarak görüyorum. Az önce de ifade ettiğim gibi e, bazı hisseler aşırı primli ve aşırı riskli. Dolayısıyla bu E, kastettiğim bu değil. Yani bu endeks bazlı ve gene e, doğru şekilde içsel değerini doğru ve ucuza alabildiğiniz hisseler, alacağınız hisselerde e, primler elde edebileceğiniz bir dönem. Doğru yatırım e, belki kültürünün işte e, erken kazandırılması, burada erken farkındalık yaratılması veya hissenin doğru yerden alınması e, etkili olabiliyor. Bunun için de açıkçası bir eğitim de e, biz planladık. E, malumunuz olduğu üzere on yedi Aralık'ta İstanbul'da eğitimimiz var. Bu anlamda yerel ve e, küresel piyasalarla ilgili e, strateji e, belirlemek için bu seminere e, iş, isteyenler iştirak edebilir. Orada daha detaylı e, özellikle borsa ile ilgili e, girdilerimiz olacak ve bu e, hem küresel piyasalarda hem de yerel piyasalarda analiz yaparken öne çıkan faktörler orada anlatılacak. Şimdi e, eğitimle ilgili bu girdiyi yaptıktan sonra son olarak şunu da ekleyeyim eğitimle ilgili hibrit model e, diye bir model belirledik. E, çünkü yurt dışından da çok fazla talep var. Dolayısıyla e, isteyenler yüz yüze İstanbul'da eğitime gelecek. İsteyen online olarak katılabilecek, yurt içi ya da yurt dışı fark etmez. Bu imkanı da, bu teknik imkanı da arkadaşlar sağ olsun e, sağladılar. Dolayısıyla eğitimimizi on yedi Aralık'ta e, yapacağız. on yedi Aralık'taki eğitimle ilgili duyurularımızı internet, e, Twitter adresimizden de zaten mütemadiyen yapıyoruz. Sabit tweet'te de ilgili e, arkadaşın e, numarası ve mail adresi var. Şimdi e, geçtiğimiz hafta biraz daha sakin bir hafta olmasına rağmen F E D e, üyesi, F E D Başkanı, Saint Louis yanlış hatırlamıyorsam F E D Başkanı Bullard e, şu anda benim gördüğüm en e, şahin üye. yüzde beş ile yüzde yedi arasında bir e, faiz oranından bahsetti. Çok ciddi bir oran tabii yüzde yedi. Yani şu anda e, on iki Aralık'ta biz e, bir şey gelecek, enflasyon verisi gelecek Amerika tarafında. Bu C P I verisine göre, yani bir e, oradaki TÜFE verisine göre on dört Aralık'ta da faiz kararı çıkacak. Şu anda fiyatlanan elli baz puan ama e, geçtiğimiz Kasım ayındaki enflasyon verisi çok düşük geldi. Acaba aynı düşüklük devam edecek mi? Çünkü iki e, yani şöyle e, iki gerekçe var diyelim. Elbette her zaman iki e, ihtimal var ama e, gerekçe şu. Bir tanesi yapışkan enflasyonun, enflasyonun yapışkan olan kısmının e, hala e, güçlü durduğu. İkincisi de e, bu, bu yüzden yüksek gelebileceği. İkincisi de e, Fed'in yüksek faiz artışlarını çok kısa sürede çok yüksek faiz artışları yaptığı ve bunun aslında şu anda Amerikan eko-, e, ekonomisinde bir resesyon e, başlamış olabileceği, her ne kadar e, iki çeyrek e, şeyleri, yani çeyreklik G D P'leri iyi gelse de, gayri safi yurt içi hasılaları iyi gelse de, pozitif gelse de E, biliyorsunuz resesyon için iki tane gayri safi yurt içi hasılanın eksi çıkması gerekiyor. Şu anda gayri safi yurt içi hasılaları pozitif gözüküyor Amerikan ekonomisinin. Ve açıkçası e, işsizlik verilerine de baktığımızda kısmen bir şey var. E, e, güçlü bir taraf var. Sıkışık gözüküyor. Dolayısıyla e, burada e, gidişat açıkçası şöyle de olabilir. E, gerçekten e, deflasyon süreci, aşırı faiz artışları deflasyon yaratır. Yani e, bu e, enflasyondaki düşüş devamı esnasında bir yandan da faiz arttırıyorsa açıkçası önümüzdeki dönem çok daha depresif ve yani küresel e, yavaşlamanın e, zaten bu tabir kullanılıyor, resesyon tabiri, ama bunlar çok hafif kalır. Eğer düşündüğümüz gibi ise yani e, çok kısa sürede, çünkü enflasyonun geciken bir tarafı var, e, etkisini gecikmeli olarak gösteriyor. Eğer bu şekilde ise düşündüğümüz gibi e, ihtimal var. Çünkü ben e, geçtiğimiz ayki enflasyon verisini çok düşük buldum. Yani bunu Aralık'taki on iki Aralık'taki e, enflasyon verisi öncesi bir zaman kazandırmak için olduğunu e, az çok düşünüyorum ama on iki Aralık'taki enflasyon verisine hafif e, yüksek gelse de bu gecikmeli olan süreç bir sonrakinde çok daha düşük bir enflasyon verisiyle, yani deflasyon ortamının oluşması, bir yandan tahvillere baktığımızda aslında bu teoriyi e, realize ediyor. Neden derseniz e, özellikle on yıllıklarla iki yıllıklar tarihte hiç olmadığı kadar ters yüz olmuş durumda. Dolayısıyla bu e, ya resesyonda olduğunu ya da resesyonun başlamak üzere olduğunu e, bize anımsatıyor, düşündürüyor. Ve bir yandan da resesyondaki bir ekonomiye e, faiz artışı yapmaya devam ediyor F E D. Dolayısıyla e, ekonomi açıkçası Amerikan ekonomisi stagflasyonla e, karşı karşıya olabilir. Yüksek işsizlik, yüksek enflasyon, durgunluk, yani e, bir yandan yüksek faiz. E, bunun sadece Amerikan ekonomisi değil, bir küresel ekonomiye de etkileri olacak. Her ne kadar biz e, şu anda e, ilk dokuz aylık e, cari açığımız işte yaklaşık otuz sekiz milyar dolar civarında. E, bunun büyük üçte ikisini e, işte yirmi sekiz milyar, yirmi sekiz nokta altı milyar doları e, biz e, net hata noksan dediğimiz, kaynağı belirsiz, nereden geldiği belli olmayan, hangi söz taahhütlerle geldiği belli olmayan e, paradan karşılıyoruz. Yani bu e, kimi rivayete göre müteahhitlerin e, yurt dışından getirdikleri e, işte paralar olma ihtimali var. Kimi rivayete göre e, Rusya-Ukrayna savaşından kaynaklı bir e, kaynak aktarımı olduğu söyleniyor. Bunları bilemeyiz. Çünkü kaynağı belli değil. Yani dolayısıyla e, böyle bir durumda e, yirmi sekiz nokta altı milyar dolar da çok ciddi bir rakam. E, borsadaki iyimserlik de biraz bundan kaynaklı. Açıkçası ben öyle düşünüyorum en azından.
Ancak bunun sür-, e, sürdürülebilir olup olmayacağı e, soru işareti. Yani bu e, ne derece bizi idame edecek? Açıkçası borsa grafiğine baktığımızda sanki bir süre sonra en, daha bir süre daha idame edecek gibi, yani bir süre daha devam edecek gibi bu şekilde okuyorum. E, bir yandan da dolar kuru tabii e, çok e, şey kaldı. E, ne derler? E, çok düşük kaldı. E, bu hafta gene e, Danske Bank ve Hollanda Bankası I N G işte yirmi T L civarında bir rakam sene sonu için e, yayınladılar öngörüsünü, öngörülerini. E, yirmi T L civarında bir şey var. E, şu anda beklenti var. E, gerçekten ucuz kaldığını düşünüyoruz. Bir yandan net hata noksan, bir yandan bunun K K M bacağı var. K K M bir süre devam etti. Belki bu yurt dışından getirilen işte e, müteahhit veya işte artık iş adamlarının e, şeyiyle, kaynaklarıyla, dövizleriyle. Ama K K M'ye de girişler yavaşlamış gözüküyor ki artık faiz e, geliri, e, daha sonra kur e, şeyi alamıyor, kur farkı alamıyor gözüküyor. Sadece faiz alıyor gözüküyor. Tabii K K M'nin devamı nasıl olacak? K K M'den çıkan parayı e, yüksek faizli, her ne kadar piyasa faizleri bu hafta belki yüzde dokuza düşürülecek olsa da e, hala e, piyasa faizleri yüksek. Bankalar yüksek faiz uyguluyor. Bunun da bir sebebi tabii e, bankalara zorla tahvil alındırıl, e, alın, aldırılıyor biliyorsunuz. E, bu tahvilleri almamak için bankalarda e, yüksek e, şeyle faizle T L topluyorlar. Ellerindeki T L açığını şey yapmak için. Dolayısıyla bankalar kredi vermesi gerekirken e, vatandaştan T L toplayan e, bir e, hale bürünmüş durumda. E, bu da tabii roller değişmiş durumda. Bu, bu yüzden de şu anda piyasada bir durgunluk var e, elbette pek çok sektörde. E, sene başından itibaren bunun çözüleceği söyleniyor ama tabii bu ne derecede realize olacak? Çünkü bir yandan da kur riski var. E, hala gelişmiş ülkeler faiz artışına devam edecek. İşte gene Aralık'ta bir minimum elli baz puan, e, düzeltiyorum. Yani e, benim öngörüm öyle. Minimum elli baz puan olacak. Şu anda e, elli baz puan ağırlıklı ama yirmi beş baz puan ihtimali de var. on dört Aralık'ta Fed'in kararı çıkacak. İngiltere'si Avrupa Birliği devam edecek. Euro biraz daha topladı. E, D X Y'ye şöyle kısaca rakamsal olarak bir baktığımızda bu hafta e, iki yüz günlük ortalaması olan e, yüz beşe dokundu. E, dönüş için bu hafta bir e, dönüş yukarı hareket gelecek D X Y'de. yüz sekiz nokta altı direnç pozisyonunda, onu geçmesi lazım ki yukarı hareket devam etsin. E, Dolar T L'yi az önce söyledik. on sekiz elli elli günlük hareketli ortalaması, burası alt sınır gibi ben düşünüyorum. iki bin yirmi iki boyunca elli günlük ortalamasının altına inmemiş. on sekiz ellinin altına inen dolar ucuz kalmış diyebiliriz ortalamalara bakarak.
En azından. E, Euro T L kur sayesinde, Euro U S D parite sayesinde atak yaptı. Burada iki hafta önceki yayında bir sıfır beş demiştim. E, bir nokta sıfır kırk dokuz görmüş. sıfır nokta sıfır birlik bir hatamız olmuş. Oradan şimdi bu hafta geri dönecek bu. D X Y yukarı hareket edecek ama e, tabii D X Y yukarıdaki hareketi ne derece devam edecek? yüz sekiz nokta altı buralardan vereceği tepkiye bakacağız. Yani bu direnci geçemezse Euro U S D, G B P U S D'yi de bir yirmi vermiştik iki üç hafta önce. Oradan dönmüş. E, buralarda hala ben e, yukarı yönlü hareketin en azından e, bir süre daha devam edebileceğini düşünüyorum. Yani şu, bu hafta D X Y yukarı bir tepki verecek. Euro U S D, G B P U S D muhtemelen aşağı gelecek. Altın keza muhtemelen aşağı gelecek. Gümüş de öyle ama e, bunların aylıkta e, aşırı satış yemeleri biraz daha böyle düşüşleri limitli tutabilir. Aşağı yönlü riskler e, limitli olabilir. E, gümüşte mesela e, yirmi iki otuz dört önemli bir direnç. Kıramamış, burayı denemiş. Gram altın bin altmış bir üzerinde kalıcılık önemli yazmışım. E, Brent petrol Rusya'ya uygulanacak e, tavan fiyat nedeniyle e, ki otuz dolar gördüm I E F'te. Bu çok düşük bir rakam. E, bu Brent petrol aşağı yönlü baskılıyor şu anda. Yani yukarı yönlü riskleri e, Batı, e, Rusya uygulayacağı tavan fiyat uygulamasıyla e, bir yandan da S P R dediğimiz özel petrol rezervlerini Amerika serbest bırakarak petrolü e, baskılamaya uğraşıyor ki e, küresel enflasyonun en önemli katalizörlerinden biri biliyorsunuz petrol. Burada da seksen üç dolar altı en azından e, önemli. seksen üç dolar altında e, bu, bu seksen üç dolardan destek alabilir ama seksen üç dolar önümüzdeki dönem kırılırsa buradaki satışlar hızlanır. Yani şöyle e, mantıklı. Eğer az önce de söylediğim gibi küresel resesyon e, ortamı oluşmuş ve faiz artışları devam ediyorsa e, ciddi bir küresel yavaşlama ki borsaların önünde de, yurt dışı borsaların önünde de bu önemli bir engel. E, Dow Jones tarafıyla DAX hariç diğer taraflarda biraz daha dikkatli olunması gerekiyor ki bunu da söylüyoruz. Yani S P X'te dört bin yüz on direnci aşılması lazım. E, Dow Jones, DAX biraz daha pozitif. Bitcoin'de de on sekiz bin beş yüz üzerine atamadıkça aşağı yönlü riskler devam ediyor. Burada F T X borsasının iflası nedeniyle e, yüz otuz dört şirket iflas başvurusunda bulunmuş. Bununla bağlantılı olarak. Dolayısıyla Bitcoin yani kripto tarafında F T X borsasındaki e, yeni haberlerin bulaşıcılığı önemli. Yani buradaki haberlerin diğer özellikle başta en yani piyasanın domine eden Binance tarafındaki e, haberler önemli. Şimdilik bir tehlike yok ama riskin farkında olmak lazım. E, sabah okudum. yüz otuz dört tane şirket e, işte Sam'in C E O'su olduğu F T X borsası bağlantılı iflas başvurusunda bulunmuş.
Hafta içinde yine J P Morgan bizim bankacılık için pozitif e, veriler açıkladı. Fitch de bankacılıktaki risklere dikkat çekti. Özellikle makroekonomik riskler e, bu tahvillerden kaynaklı ve ileride enflasyon muhasebesi uygulanırsa bununla alakalı risklere e, dikkat çekti ki bu enflasyon muhasebesi bence bütün şirketler için e, önümüzdeki dönem e, fiyatlamalar açısından, borsa açısından e, önemli. E, M S C I Turkey'de e, otuz dolar üzerinde fiyatlanıyor. Bunun otuz dolar üzerinde kalıcılığı da bence borsa için takip edilmesi gerekiyor. Şimdi bu hafta e, dediğim gibi borsada geri çekilmeler olsa da ben e, açıkçası borsa için çok e, olumsuz değilim. Yani önümüzdeki dönem e, en azından dolar bazlı grafikte ben yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Ama doların da e, mevcut konjektürde e, ucuz kaldığını ve işte hafta içindeki I N G Bank, Danske Bank, işte daha öncesinde diğer kurumların vardı. Fiyat şeyleri, modellemeleri hep yirmi lira ve üzeri şeklinde. Dolayısıyla bu burada da artık kontrollü de olsa bir yukarı yönlü hareketin olabileceğini düşünüyorum. Ee, az önce de söylediğim gibi daha detaylı veriler eğitimimizde zaten bir hafta sonu bir gün sürüyor ve daha sonra hem bu eğitimin devamı şeklinde online hafta içi bir gün eğitimimiz oluyor. Bir gün ve yine Telegram kanalından da bir ay boyunca ücretsiz eğitim destek veriyoruz. Bu anlamda yeni eğitim ve danışmanlık şirketimizin de ben buradan kurulduğunu ilan etmek istiyorum. Ve açıkçası daha önce de yayınlarda söylediğim profesyonel çerçeveden artık en azından izleyiciyle veya işte diğer efendime söyleyeyim istekli olan profesyonel ilişki kurmak isteyenlerle bu şekilde görüşmeye en azından hazırız. Umarım Türk ekonomisi, Türk finans dünyası için bereketli ve güzel olur bizim açımızdan da. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir hafta olur. Yani yurt dışı tarafı ben açıkçası risklerin orada çok sönümlendiğini düşünmüyorum. Biz biraz yurt dışından pozitif ayrıştık ama tabii özellikle bazı hisselerdeki orantısız hareketler, yani her duyanın borsaya yönelmesi, bu borsa tarafında en azından tavan tavan giden hisselerde spekülatif giden ve gerçekten değerlemesi çok yüksek olan, artık önümüzdeki yirmi yılı değerlemeye başlayan, fiyatlamaya başlayan hisselerde tabii ki risk alanların bu riskin farkında olması, riskin sonuçlarının da her zaman ödül olmaz, ceza da olabilir. Bunun farkında olması gerektiğini düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir hafta olur. Saygılar sunuyorum. Allah'a ısmarladık efendim.